Yeni bir Sektör Haber programıyla tekrar karşınızdayız. Sektör Haber'de her hafta olduğu gibi özellikle çiftçilerimizin sıkıntılarını, sektördeki yenilikleri Köy TV ekranlarından her cuma günü saat 19'da sizler için ekrana getirmeye çalışıyoruz. Bugün neredeyiz? Bugün Polatlı'dayız. Polatlı denilince akla gelen biliyorsunuz birçok ana tahıl ürünü var. Bunlar da işte şeker pancarıdır, buğdaydır, arpadır ve soğandır. Soğan bu konuda çok ciddi manada yer tutar. Biz çekime geldiğimiz zaman daha önce farklı projelerden bizi karşılayan Kutman abimizle beraberiz. Bugün neyi konuşacağız? Bugün özellikle soğan sektörünü konuşacağız. Biliyorsunuz son 2-3 ayda Sektör Haber'de konuştuklarımızı ben kısaca size bir özetlemek istersem, Niğde'deki patatesi konuştuk, insanlar hala alıyor. Urfa'daki domatesi konuştuk, Antalya'daki domatesi tamamen yerde kalmış. Zaten fındığı anlatmaya gerek yok. Fındık Allah'lık, 7 lira 8 lira satarlarsa öpüp başına koyuyorlar. İzmir'de Manisa tarafında üzümü konuştuk. Bağı, orası da tamamen tükenmiş noktada. Antalya domatesi konuştuk. En son Sektör Haber'de, Sektör Analiz'de biz Bursa'da armutu konuştuk. Deveci armudu gibi bir nimet şu anda orada tarlada kalmış, ağaç üstünde kalmış buzaneler dolu biliyorsunuz. Kimse almıyor. Şimdi soğana geldik. Arkamdaki tarlayı görüyorsunuz. Gerçekten ciddi hasat edilmiş bir soğan var. Ama bu sektördeki insanların ciddi sıkıntıları var. Biz onları sizler için ekrana getireceğiz. Programa başlamadan şunu da söyleyeyim bir iki konuda. Biliyorsunuz Türkiye kendi kendine yeten 7 tarım ülkesinden biri olduğunu iddia ediyor. Ama son yıllara baktığınız zaman tarım ve hayvancılık noktasında gerçekten çökmüş noktadayız. En son ithal edilen Sırbistan'dan et olayı var. Program soğan programı ama bunun çiftçinin onuruna dokunduğunu biz sahadaki yaptığımız konuşmalarda gördük. Detayını da farklı programlarda konuşacağız. Ben öncelikle sözü Kutman abime vermek istiyorum. Abi öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz Cemil Bey.
Nedir abi derdin şimdi soğanda? Anladığım kadarıyla çok üretmişsin, para da kazanmışsın, canın sıkılmış herhalde. Bizi niye çağırdın abi?
Soğanda üretmek Çok önemli bir şey değildir. Ürettiğimizi satmak daha önemlidir. Üretilen malların değerinden daha aşağı olması çiftçimize çok büyük kayıplar, çok büyük zararlar vermektedir. Aynı bu bütün sektörde geçerlidir. Çiftçilik daha zor şartlarda olmakta. Daha ekonomik şartlarımızı zorladığı için bazı işletmeleri ister istemez kapatmak zorunda kalmaktayız.
Fiyatlar ne abi şu anda? Geçen yıl neydi, şu anda ne?
Şu anda 35 kuruş veya 40 kuruş en fazla ve para olarak da peşin para kesinlikle alamıyorsun. Sattığın malları tam değerinde gününde paranı alamıyorsun. Bu da büyük bir sıkıntılar doğurmaktadır. Ürettiğimizin büyük bir miktarı işçiye gitmektedir. Hasat işçiliği çok pahalı olduğu için çiftçiye büyük darbeler vurmaktadır. Bu darbeleri daha çok yenebilmek için büyük desteklere gerek vardır. Bu destekler tam böyle ihracat yapılması gereken veya dış ülkelere açılmamız gerekiyor. Ürettiğimizin değerini almamız için daha çok kaliteli, daha iyi yerlere pazarlamamız çok önemlidir.
Peki bizim ürettiğimiz soğanda mı problem var abi? Niye biz satamıyoruz bunu? Yani niye bu kadar fiyatlar düşük? Ya ben gördüğüm kadarıyla altın gibi soğan var şu anda. Gidiyorken biz bir iki çuval alacağız gerçi, bir deneriz ama.
Şimdi bizim ürettiğimiz soğanda bir sorun yoktur. Bu soğandaki sorun hayatın pahalı olması, insanların alım gücünün yıl yıl her seneden daha aşağı düşük olması, bu insanın bizim halkımızın tüketimi daha az olduğu için şu anda soğan para yapmıyor yani. Gitmiyor.
En büyük problem girdiler değil mi? Mazot girdileri, işçi girdiler.
Girdiler. Girdilerin daha pahalı olması ve alıcının alım gücü daha az olması.
Şimdi sen az önce röportaj öncesi bana bir şey dedin. Dedin ki ben 150 bin lira işçilik ödeyeceğim. Satacağım soğan 80 bin lira. Bu aradaki para zarar. Ne yapacaksın abi?
Bundan sonra ekim biraz daha yapmayacağım yani, üretmeyeceğim. Bundan sonra üretmeyeceğim yani.
Evet. Çünkü bir işçilikten bu kadar zarar ettiğine göre ya bu normal yapılacak bir iş değil abi.
Normalde yapacağımız bir iş değil.
Evet. Peki abimize verelim. Bir seni tanıyalım abi. Sen neler söylersin?
Vallahi ben ne diyeyim?
Bir tanıyalım seni önce. Bir adını soyadını söyle.
Ben Yavuz Korbük.
Evet.
Vallahi biz de ekiyoruz işte böyle. Para etmiyor. İşçi parasını anca ödüyoruz. Ödeyemiyoruz bile.
Parasını ödersen karlısın.
He.
Evet.
Çapa var, bilmem ne var. Ötekiler kalıyor. Bir de icar tutuyorum. Hiçbir şeyi ödeyemiyorum.
Evet. Ana sıkıntılar bunlar.
He.
Evet. Geçen sene kaç paraydı soğan? Fiyatları ne civarda geçen sene abi?
Geçen sene de bu civardaydı işte. Geçen sene de aynıydı.
Ama girdiler arttı.
Geçen sene yükseliyor.
Maliyetler arttı.
Mazot yükseliyor, gübre yükseliyor, hepsi yükseliyor.
Evet.
İşçiliği yüksel diyorlar.
Evet.
Bu sene de 25 kuruş, 30 kuruşa alan
Ee,
Evet.
dahi.
Şimdi abi şöyle bizim bu sağımızdaki arkadaş da bir tanıyalım. Seni bir tanıyalım abi.
Merhaba, tekrar hoş geldiniz.
Evet. Sen ne diyorsun şimdi bu Kutman abi diyor ki biz diyor soğandan çok para kazandık diyor, tarlada bıraktık diyor.
Abicim bu... Evet.
Ne diyorsun sen bu işe abi?
Abicim bak ne diyecek bir şeysi yok. Her şey görünen köy kılavuz istemez diye bir şey laf vardır ya.
Evet.
Evet, görünen köy kılavuz istemez. Bu soğanların hepsi kaldı şu ana tarafta. Hemşerim ben sana şunu açık açık göstereyim. Şu üzerinde oturduğumuz soğan. Doğru mu?
Evet.
Şuraya bakıyoruz. 45 kilo geliyor bu soğan. Bu maliyeti bize 6500 lira maliyeti var. Çuvallaması, sırf bunun çuvallaması, işçiliği 6500 lira. Bu soğanı ben yetiştiriyorum. Bunun yetiştirdiğinde 3-3,5 milyon lira bunun yetiştirme parası var. Ne yapıyor bana? 9,5-10 bin lira. Bu soğanı benden tüccar geliyor hemşerim. Tepesine vuruyor bu şekil. 5000 lira. Ben bu soğanı alırım. 5000 lira bak, 5 TL şu çuvalı komplesi 5 TL. Düşünebiliyor musun? 5 TL. 9,5 milyon ben buna masraf yapmışım. Ama diyor ki adam 5 TL alırım. Sen kalkar da bunu 5 TL nasıl verirsin? He geliyor. Affedersin ben buna söyleyeyim.
Otur abi. Otur abi.
Bundan daha önce, bir ay önce, 1,5 ay önce ben bu köylüyüm. İlören köyü. Eskişehir Sivrihisar İlören köyündenim ben.
Evet. Evet.
Bu köyümüze, işçilerimize şurada kamerada arkadaşlar alabilirse karşıda arka tarafta işçileri görüyorsunuz.
Evet. Alır alır onlar.
Ha, Urfa tarafından bu işçilerimiz.
Sen devam et.
Ha, Tarım Bakanımız da maşallah Urfalı ya. Tarım Bakanımız geldi, Hacı Babamız geldi. Direkt bizim köyümüzün dertlerini, tarımın, çiftçinin derdini düşüneceğine. Direkt işçinin yanına gidiyor. Lan arkadaş önce sen gel bir çiftçini düşün de. Çiftçi zaten sen işçinin karnını doyuruyor burada.
Yani için yanına da git ama önce bir köylüye bir sor yani.
Ha, köylüye gel. Köylünün derdini bir dinle. Hadi köylünün derdini hiç dinlemeden bu kalktı direkt işçinin yanına gitti. Mesela ondan sonra köylü diyor ki köylü buna kızıyor. Kızarım tabii arkadaş. Sen gel önce köylünün derdini dinle. Ondan sonra git tamam hemşerinse, işçinse tamam git işçinin sesini dinle orada. Biz buna kızıyoruz. Ben 9,5 milyon mal ettiğim soğanı kalkar 5 milyon verirsem. Ben iki tane çocuk okutuyorum. Ben taşın kırığını mı yiyeceğim hemşerim, ben ne yiyeceğim? Soğandan 9,5 milyon zarar et. Buğdayı kalksa 875 kuruşa ver. Arpayı 750 bin liraya ver.
Geçen sene 60 kuruş muydu soğan? Bu sene 25 kuruş.
60 kuruştu. Bu sene 25 kuruş.
30 kuruş, en fazla 40 kuruş.
Ya, en fazla. 40 kuruşa kime satacaksın?
Satamıyorsun.
Al sana.
Peki attığın gübre geçen seneden düştü mü aşağıya? Mazot.
Nereye düşecek? Gübre ton fiyatı kaç para oldu? 970 bin lira aldığımız gübre 1100 lira oldu.
Nasıl yapacağız abi bu işi? Nasıl kalkacağız altından?
Abi biz de düşünüyoruz zaten. Ya tarıma el destek vermiyor ki bu adam. Kalkmış bana diyor ki 7 milyon 8 milyon bana diyor ki 50 kuruş arpana destekleme vereyim ben sana tomaya. La 50 milyon beni zaten ne oldurur ne öldürür diye hesabı bu adam.
Evet.
Bana destek kalsın, ben soğanı ihracat yolunu açsın. Ha kalsın dış ülkelere kalkıyor, dış orayla papazız, burayla kavgalıyız, şurayla küsüz. Tamam. Ne yapacağız biz bu soğanı?
Ne yapalım abi? Ben sana sorayım, ne yapayım ben bu kadar soğanı?
Şimdi yanına abi iki tane somun alacağız, kırıp yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok da bu da soğan da yenmez ya.
Lan abi soğan, hangi gün soğan yiyeyim ya?
Evet.
Hangi gün soğan yiyeyim?
Evet.
E ben tamam, ben kendim soğanı akşam soğan yiyeyim, sabah soğan yiyeyim. Evde bebeler ne yiyecek? Taşın kırığını yiyecek. Onlar ne yiyecek abi? Şimdi bebeler gönlünce olmak zor.
Evet.
Bebelerin gönlünce olmak zor. Bir tek bir öğrencinin, normal bir öğrencinin masrafı aylık 150 TL. Ben iki tane öğrencim var, çocuğum var, 300 milyon.
Tabii canım. En az olabilir. Evet.
En aşağı.
Evet.
Giyimim var, kuşam var, yemem var, içmem var. Traktörün mazotu olmuş 4870 lira. Bir traktör çifte girdiği zaman 3 litre mazot yakıyor.
Ama şöyle bir şey var. Bak şimdi Türkiye'de yata biz 1 liraya mazot veriyoruz şimdi. Yani yat daha önemli ama.
Yatabilir. Ha. İyi o zaman abi, şu arkada traktör var. Ben de bir tane yelken takayım o zaman, bana da versin abi.
Olabilir bak. Bu güzel fikir.
Ben de yelken takayım, bana da versin o zaman ya. O ben burada porsuk çayı var. Getireyim iki tane kayık, bana da versin o zaman. Karadeniz'de nasıl veriyor millete? Getireyim porsuk çayına iki tane kayığı salayım ben buraya, bağlayıvereyim. Tamam ben de geziyorum. Ben de porsukta geziyorum. Bana da versin o zaman arkadaş.
Evet.
Bizim derdimiz bu. Kayık oraya gidiyor. Kayıkta turist gezeceğim diye veriyor. Ha Eskişehir'de.
Ya onları versin, verdiğine bir şey demiyoruz ama bu mazotun da, işçi mazotunun da makul mantıklı bir fiyat olması lazım.
Evet. Ya mantıklı bir fiyat verse abi, mantıklı bir fiyat verirse abi, vermiyor.
Evet.
4850 lira ben mazot alacağım da çiftçilik yapacağım. 25 kuruş da soğan satacağım. Vay bu çiftçinin haline kardeşim, ben ne yapayım, daha nerelere gideyim, ne yapayım?
Evet.
Vay bu çiftçinin haline.
Vay bu çiftçinin haline dedik.
He.
Peki teşekkür ediyorum. Evet Kutman abi son neler söylesin?
Ne diyeyim abi?
Evet.
Bizim İç Anadolu bölgesinde girdilerin çok yüksek olması ve üretilen mahsulün girdileri yüksek olduğu için üretilen ürünlerin daha yüksek olduğu bizi çiftçiler daha çok yıpratıyor. Bunun girdilerin daha aşağı çekilmesi için yetkililerin biraz daha bize ılımlı davranması lazım. İç Anadolu bölgesi diğer bölgeler gibi yağış almadığı için ve arazi şartlarının daha zor olduğu için çiftçiliğin daha zor şartlar altında olduğunu bu bir gerçektir yani.
Türk milleti olarak da biz bir olmak zorundayız, beraber olmak zorundayız. İri ve diri olmak zorundayız. Bu konuda da çiftçimiz üretmesi lazım. Çiftçi olmadan, hayvancı olmadan, tarım olmadan hiç kimse hiçbir ticaret yapamaz. Ama gördüğümüz kadarıyla, anladığımız kadarıyla Türkiye'de her geçen gün tarım ve hayvancılık sektörü çöküyor. Ben şöyle bir kumpas görüyorum bu sistemde. Yurt dışından Türkiye'ye yapılan bir uygulama var. Bizim burada 10 liraya mal ettiğimiz gıda ürünlerini 3 liraya, 20 liraya mal ettiğimiz eti 5 liraya vererek Türkiye'deki tarım ve hayvancılığı tamamen bitirmek istiyorlar. Bunun sonucu olarak da biz 5 yıl 10 yıl sonra mecburen onlardan almak zorunda kaldığımız zaman da istedikleri fiyatları uygulayacaklar diye görüyorum. Böyle bir tehlike var. Bu tehlikeyi yetkililerin de göreceğine inanıyorum. Türkiye'de tarımla uğraşan kesim %40'lardan 15 liraya 20 liraya kadar geriledi. Her geçen yıl geriliyor. Bu kesim biterse, tükenirse yiyecek ekmek bulamayız. Bizim de görevimiz buradaki sıkıntıları ekrana getirmek, dilimizin döndüğü kadarıyla anlatmak. Yine söylüyorum, Türkiye'nin 7 bölgesine baktığımız zaman çayda organik gübre hikayesi ile ilgili ciddi manada verim kaybı var. Organik kimyasal ne olacağı belli değil. İnsanlar karamsar. Fındıktaki fiyatlar ortada. Tamamen fındıkçı tükenmiş durumda. Antalya'da domatesçi ekrana getirdik, tükenmiş durumda. Akhisar'da bağcı tükenmiş durumda. Bursa Ovası'nda armutçu tükenmiş durumda. Urfa'da domates eken tükenmiş durumda. Niğde'de patates eken tükenmiş durumda. Bugün burada soğan eken tükenmiş durumda. Hayvancıların durumu ortada zaten. Ne yapacağız? Allah sonumuzu hayır eylesin diyorum. Bir haber programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hepinize hayırlı günler diliyorum.